Herkese selam canlar, ben Burak Hoca'nın sizlerle birlikte elektrokimyanın son dersiyle birlikteyiz. Ya üzülüyor muyum? Üzülmüyorum çünkü soru çözümlerimiz de olacak ve orada ilerleyeceğiz. Ama gerçekten size Aydın Yayınları'ndaki ders anlatım fasikülünü dört dörtlük bir şekilde anlatmaya gayret ettim diye düşünüyorum. Kendi oynatma listelerim de var. Orada PDF'sini çıktı alıp takip edebilirsiniz. Bu da Aydın Yayınları'nın ders anlatım fasikülü. Tabii ki bunun PDF'si olmayacak. Elinizde bu kaynak varsa takip edebilirsiniz. Benim bir grup öğrencimin elinde olduğu için ister istemez onlar için de bunu çektim. Bunlar takip ediyor. Tabii ki olan arkadaşlar da var. Ben yorumlardan görüyorum. Onlar da takip edebilirler diyorum. Çok uzatmayacağım. Ünitemizin son dersiyle birlikteyiz. Peki hadi sende bu fasikül var. Buraya kadar takip ettin. Hocam peki organik kimya? Organik kimya da gelecek. Hocam benim elimde AYT ders anlatım fasikülleri var. Bu üniteyi bitirdim. Bu noktaya kadar geldin. 11. sınıftaki konuların da ders anlatım videoları var. Yani istiyorsan takip edebilirsin. Çok uzatmadan ekranımızı küçülttük ve 18. dersimizde, son dersimizde ne yapacağız? Suyun elektrolizine bakacağız. Aynı zamanda sulu çözeltilerin elektrolizine bakacağız. Bu arada takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayalım diyorum. Bunu genellikle unutuyorum. O yüzden söyleme gereksinim duydum. Karşımızda bir görsel var. Bu görsel ne? Hofmann voltmetresi. Görselin ne olduğunu öğrendik bir kere. Yani bu cihazın ne olduğunu öğrendik. Hofmann voltmetresi. Peki su. Saf su elektrik akımını iletir mi? Ya 11. sınıfta hani suyun kendi kendine iyonlarının ayrışması, otoiyonizasyon diye bir şey görmüştük ya, otoprotopolizdi diğer adı da. Saf su elektrik akımını çok az iletir. Ya şimdi saf su elektrik akımını çok az iletiyorsa canım, içerisinde hidrojen iyonlarının sayısının çok az olduğunu ve OH iyonlarının sayısının da çok az olduğunu biliyorsundur. Hani 25 santigrat derecede hidrojen 10 üzeri eksi 7 ise OH da 10 üzeri eksi 7 molardı. Neyse. Saf su elektrik akımını çok az iletiyor. Bizim de elektrolizimiz elektrik enerjisiyle gerçekleştiği için ister istemez bu olay kendiliğinden çok düzenli ve istekli bir şekilde gerçekleşmiyor. İstekli olabilmesi için biz suyun içerisine birkaç damla zaç yağı yani sülfürik asit yani akü asidi koyarız. Birkaç damla, çok fazla bir şey değil. Bu sayede suyun elektrik iletkenliğini artırırız ve suyun elektrolizinin çok daha düzenli olmasını sağlarız. Bunu da nerede görüyorsun? Şurada görüyorsun. Bu cümlede görüyorsun. Tamam. Şimdi suyun içerisinde hidrojen iyonları ve OH iyonları var. Ne olacak hidrojen iyonları? Hidrojen iyonları bu arada ne? Katyon. OH iyonları ne? Anyon. Bizim Hofmann voltmetremizde de elektroliz olan diğer düzeneklerimizde de artı olan yer neydi? Anot. İşte sol taraftaki artı olan yer anot. Artının nerede yazdığını görüyorsan burada. Bu düzeneği farklı farklı şekillerde verebilirler ama artıyı gördüğün an artı olan yer bizim için anot. Çünkü elektroliz düzeneği. Eksi olan yer de bizim için katottur. Artı olan yere yani anota kimler gider? OH eksiler gider.
Eksi olan yere. Katoda ne kimler gider? Katyonlar gider. Yani cümleyi uzatmadan söyleyeyim. Katyonlar katoda, anyonlar anota gider. Katyonlar dediğimiz hidrojen iyonları katoda giderek ne olacak? İndirgenecek ve bunun sonrasında ne çıkacak? Hidrojen gazı. OH'larımız da anota gidip yükseltgenecek ve açığa ne çıkacak? Oksijen gazı. Peki sadece hiç yukarıya bakmadan şu aşağıdaki net tepkimeye bakalım. Çıkan hidrojen gazının hacmi 2V iken oksijen gazının hacmi ne? V. Zaten hocam biz bunu borularda da görebiliyoruz. Oksijen gazının hacmi V kadar çıkmışken hidrojen gazının hacmi onun 2 katı kadar çıkmış. Buradan da ne olduğunu net bir şekilde söyleyebilirsiniz. Bu suyun elektrolizi. Şimdi gel. 70 santimetre küp gaz toplanmış. Yani diğer kapta ne toplanacak? Önce anotmuş burası. Bunu anladım. Anotta ne çıkacaktı? Anyon gidecekti. Hani hatırlaman için OH'lar. OH'lar sana ne veriyordu? Oksijen gazı. Katotta ne çıkacak? Katotta da hidrojen gazı çıkacak. Ve çıkan hidrojen gazının hacmi oksijen gazının hacminin 2 katıdır. O zaman 140 santimetre küp toplanması lazım. Cevap D oldu. Tam 2 katıdır kısmını bilince soru kendiliğinden geliyor. Peki sulu çözeltilerin elektrolizi. Burada da biz şuna odaklanacağız. Ya bizim elimizde sulu çözeltiler var. Tamam. Peki bu sulu çözeltilerden kastedilen önce ne olduğunu hatırla. Bak, tuzun sulu çözeltisi. Yani bir tuz var, bir de ne var? Sudan gelen iyonlar var. Yani elimizde 2 tane iyon yok. Kaç tane iyon var? 4 var, 6 var gibi. 70 numaralı örnekte bunu çok güzel bir şekilde sana ifade edebilirim. O yüzden 70 numaralı örneğe bakalım. Şimdi 70 numaralı örnekte elimde magnezyum klorür ve gümüş sülfat şeklinde iki tane sulu çözeltinin bir arada olduğu bir karışım var. Şimdi magnezyum klorürden kim geliyor? Magnezyumlar geliyor. Magnezyum artı 2'ler, tamam. Bir de neler geliyor? Klor eksiler. Yani bir katyon bir anyon geldi. Gümüş sülfattan ne geliyor? Gümüş sülfattan da gümüş katyonları geliyor. Tamam. Bir de kimler geliyor? Sülfat iyonları geliyor. Bu da tamam. Bir de sulu çözelti olduğu için kimler geliyor? Hidrojen iyonlarım geliyor ve OH iyonlarım geliyor. Peki şimdi benim elimde 3 tane katyon, 3 tane de anyon var. Katyonlar nereye gider canım benim? Katyonlar Katoda gider. Katoda. Ve katotta ne olur? İndirgenir. Anyonlarım nereye gidecek? Anoda gidip yükseltgenecek. İşte bu katot ve anotta bu üçü sıraya girip aynı böyle düzenli bir şekilde sırayla yükseltgenecek ya da sırayla indirgenecek. Katotta ne olur? Katotta indirgenme olur. Kısaltarak yazdım. Anotta ne olur? Anotta da yükseltgenme olur. O zaman cümleme dikkat et. Katotta indirgenme eğilimi büyük olan önce gidecek. Anotta da yükseltgenme eğilimi büyük olan önce gidecek. İşte bize ne verdikleri burada önemli. Ne vermişler bize? Elektron verme eğilimlerini. Yani yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Ben bu yükseltgenme eğilimleri verilen kısmı tam ortadan ikiye böldüm. Anyon ve katyon ayrımı yapabilmek için ikiye böldüm. İkiye böldükten sonra şunu söylüyorum. Sol tarafta benim elimde 3 tane katyon var. Bu 3 katyondan elektron verme eğilimi yani yükseltgenme eğilimi en büyük olan kim? Magnezyum. Ama bunlar nereye gidecek? Katoda gidecek. O zaman ben yükseltgenme eğilimlerine değil, tam da bu aşağıdaki yazdığım gibi indirgenme eğilimlerine bakacağım. Tek cümleyle özetliyorum. Katyonlarımdan indirgenme eğilimi en büyük olan gümüştür. Çünkü yükseltgenme eğilimi en az. O zaman gümüş nereye gider? Katoda gider. Tamam, bu K harfi yazayım kalsın. Anyonlarımdan da yükseltgenme eğilimi en büyük olan klor da nereye gider? Anota gider. Anotta klor, gümüş, katotta da gümüş toplanır. Cevap B oldu. İşte bana konu anlatım kısmında bunu anlatmaya çalışıyorlar. Bunların aktiflik sıralarını veriyorlar. Ben aktiflik sıralarına göre yükseltgenme eğilimi ve indirgenme eğilimi en büyük olanları alıyorum. Tamam mı? Zaten pratik bilgi olarak da ortadan ikiye bölerek solunu ve sağını almamız gerektiğini anlamışızdır. Bak şimdi aşağıya gel. Şimdi magnezyum bromür. Ya magnezyum bromürde hemen altına yazmak istiyorum. Magnezyum ve ne toplanır? Brom. Soruyu okumuşsundur diye düşünüyorum. Sıvısını önce yapıyorum. Sonra neyini yapacağız biz bunların? Sulu çözeltisini. Ya gümüş klorürde de gümüş toplanacak. Bir de ne toplanacak? Klor. Başka bir ihtimal var mı? Sıvısında yok. Çünkü sıvısının içinde sadece onun iyonları var. Sodyum florürde de ne olacak? Sodyum ve flor olacak. Başka bir ihtimal yok. Ama gel bunların sulu çözeltisine ve sulu çözeltisine geldiğinde şunu göreceksin. Magnezyum bromürde 2 tane iyon var. Sudan da gelen 2 tane iyon var. Ve ben şu anki yaptığımı tam ortadan ikiye böldüğümde hidrojen ve brom şeklinde olduğunu görüyorum. O zaman hidrojen ve brom çıkacak.
Mecburen üzerinde çizerek anlattığım için bu kısmı siliyorum ve bir kez daha geliyorum. Bu sefer ikinci öncüldeki gümüş klorüre. Sudan da gelen hidrojen ve OH var. Ve ben bu kısmı tam ortadan ikiye böldüğümde gümüş ve klor şeklinde ayrıldığını görüyorum. Tekrar sildim. Bu sefer üçüncü öncüle geldim. Sodyum ve flor. Sudan da gelen hidrojen ve OH var. Ve ben burayı da tam ortadan ikiye böldüğümde tabii bu üzerine çizdim. Dördü beni ilgilendiriyor. Geri kalanlar beni ilgilendirmiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. O zaman ne çıkar? Hidrojen ve OH'tan da oksijen gazı çıkar. Peki bize neyi sormuş? Kırmızı kalemle altını çizerek gösteriyorum. Katotta ilk çıkan. Katotta ilk çıkanlara bakıyorum. Aynı değil. İkinci öncülde aynı. Üçüncü öncülde aynı değil. O zaman cevap yalnız 2 olur. Yani soru hem sıvısı hem sulu çözeltisi için yap. Sonra katotta çıkanları karşılaştır. Aynı olanı kullan demiş. O yüzden böyle yaparsın. 72 numaralı sorudayım. Elimde bu iki çözeltinin sulu versiyonu varmış. Yani bu ikisi artı sular varmış. Zaten gümüş sülfattan ne geliyor? Gümüş sülfat. Sodyum nitrattan sodyum nitrat. Bir de sudan gelen hidrojen ve OH'lar var. Dördü de zaten altta verilmiş. Bakın, peki bana neyi verilmiş bunların? Elektron verme eğilimleri verilmiş. Tamam. Yani yükseltgenme eğilimleri. O zaman tam ortadan ikiye böldüğümde gümüş burada nereye doğru gider? Katota gider ve katotta ilk gümüş toplanır. OH'lardan dolayı da oksijen gazı da nerede toplanacak? Anotta toplanacak. Anotta oksijen gazı, katotta da gümüş çıkar. Doğru. Anotta oksijen gazı çıkacak. İşte oksijen gazının tepkimesi de ikinci öncüldeki gibidir. Bu da doğru. Şimdi OH iyonları yükseltgeneceği için OH iyonları zamanla azalıyor. Şimdi OH iyonları zamanla azalıyorsa hidrojenler daha baskın hale geliyor. Hidrojenler daha baskın hale geliyorsa sanki hidrojen iyonlarının derişimi artıyormuş gibi düşünelim. Ve hidrojen iyonlarının derişiminin arttığı bir yerde pH azalır. Veya OH iyonlarının derişimi azalıyor ya, pH 0 ile 7 arasında asitti, 7 nötrdü. OH'lar azaldığına göre artık çözeltim 7 değil, 7'nin altına indiği 6 diye böyle aşağı doğru iniyor. Yani pH değeri artmaz, azalır. Cevap da 1-2 oldu. 73'teyim. Yine iki tane tuzun sulu çözeltisi var ve bana aşağıda bunların yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Tam ortadan ikiye böldüğümde katotta hidrojen gazı çıkacak. Anotta da ne çıkacak? Oksijen gazı çıkacak. Tamam. Katotta hidrojen gazı çıktı, doğru. Birinci öncülü yapıştırdık. Katotta 0,3 mol gaz açığa çıktığında, ya katotta hidrojen gazı çıkıyor, anotta da oksijen gazı çıkıyor. Hofmann voltmetresinden hatırla. Çıkan hidrojen gazının hacmi oksijen gazının hacminin hep iki katıdır. Ya oradan hatırlayamıyorsan bile yarı tepkimelerden şunu söyleyebilmen gerekiyor. Çok daha basitleştirilmiş bir versiyonuyla anlatıyorum. Hidrojen indirgeniyor ve hidrojen gazına dönüşürken sağ tarafı çok ekstra basitleştiriyorum. Oksijen gazı Çıkarken dışarıya kaç elektron veriyor? 4. İşte 2 elektron ve 4 elektron mantığından bunu net bir şekilde görebilirsin. O zaman katotta 0,3 mol hidrojen gazı toplandıysa anotta toplanacak olan da bunun yarısı kadar 0,15 mol. 0,15 molde 22,4 ile çarpılırsa 3,36 litre olur. Bugün bir şey sağ tarafa çok eğik yazdım nedense. İkinci öncül de doğru. Hidrojenler azaldı. OH'lar azaldı. İkisi de azaldı. Niye pH değişsin ki? Deriz. Cevap doğruyu sorduğu için D. 74 numaralı örnekteyim. Bu örnekte de bana bakın şurada artıyı ve eksiği vermiş. O zaman artı olan yer benim için anot. 2 numara o zaman ne? Katot. 1 numara anottu. 4 numara eksi olduğu için katot. 3 numara da mecburen ne? Anot. Tamam. Şimdi şu birinci kaba odaklanalım. Birinci kabın içerisinde alüminyum klorür sıvısı varmış. Görselde çok az görünüyor ama alüminyum klorürün sıvısı var. Yani bu sadece bu iyonlar var. O zaman benim alüminyumum katota gider. Yani ikinci kaba gider. Klorum da birinci kaba gider. Tamam. Peki ikinci kapta ne var? Burada sorunun altında verilen kısmı kullanıyoruz. Magnezyum bromürün sulu çözeltisi var. O zaman bu 4 iyon var. Bu 4 iyon varsa ben bu 4 iyonu tam ortadan ikiye böldüğümde hidrojen katota gider. Katotta neresi? 4 numara. O zaman 4 numarada hidrojen toplanır. Bir sesim kısılır gibi oldu. Brom da 3 numarada yani anotta toplanır. Cevap Bursa. Benim yukarıdaki şu anotu katotu yazmadan 1, 2, 3'te neyin toplandığını söyleyebilsem bile yani 3 ile 4'ü 2 ile 1'i falan karıştırabilirim. O yüzden katotu anotu eksi ve artılara bakarak yaptım. Şimdi magnezyum bromürü aldım. 24 amper 200 saniye ile elektroliz ettim. Tamam. Peki benim Q eşittir I çarpı T formülüme göre 24 amper 200 saniye. Yani ne oldu? 4800 kolomb oldu. Ben bu 4800 kolompu sorunun altındaki 96.000 kolompa böldüğümde karşıma 1 bölü 20'den 0,05 mol elektron gelir. Yani devreden geçen elektronun mol sayısı 0,05 mol. Çünkü her 1 mol elektron 96.000 kolompsa 4800 kolomp da 0,05 mol elektrondur. Peki magnezyum bromürü elektroliz ettiğimde ne olacak? Tam ortadan ikiye böldüm ve mavi kalemle gösterdiğim gibi hidrojen iyonları indirgenecek. Hidrojen iyonları indirgendi ve hidrojen gazına dönüştü. Devreden 2 mol elektron geçtiğinde 2 mol hidrojen iyonu indirgeniyorsa 0,05 mol elektron devreden geçtiğinde 0,05 mol hidrojen gazı indirgenir. O zaman hidrojenin Bu kadar indirgeneceğini biliyorsam molarite eşittir M bölü V'ye göre 0,05 mol hidrojen 500 mililitrelik çözeltideymiş. Soruda yazıyor. 0,5 litre, o zaman 0,1 molar kadar hidrojen iyonları ne olur? Azalır. Şimdi hidrojen iyonları 0,1 molar kadar azaldıysa OH'lar daha baskın çıktı. OH'lar daha baskın çıktıysa pH artık bazik olarak hareket edecek. Yani 7'nin üzerinde olacağı bir kere kesin. Çünkü hidrojenler azaldı. Eskiden hidrojen ve OH eşitti. Hidrojenler şu an hidrojen gazına dönüşünce OH'lar baskın olduğu için bazik oldu çözelti. Bunda bu kadar azaldıysa OH'ta da o kadar artış olmuş gibi düşünelim. Çünkü ikisinin çarpımı sabit oluyor. Bu durumda ne olur? Eksi logaritma OH'ın olduğu yere de 10 üzeri eksi 1 yazınca pOH değeri 1 geldi. Bir şeyin pOH değeri 1 ise mecburen ikisinin toplamının 14 olabilmesi için pH'ın da kaç olması lazım? 13 olması gerekiyor. 76 numaralı sorumuza gelelim. Yani artık daha son sorumuza. Elimde böyle bir çözelti var ve gümüş iyonlarını elektroliz etmişiz. Tamam. Peki benim elimde molarite eşittir M bölü V'ye göre 0,01 molarlık 4 litrelik bir çözeltide ne kadar gümüş var? 0,04 mol gümüş var. Biz gümüşün tamamını elektroliz etmişiz. Ben de gümüşün ağırlığıyla bu kısmı çarpınca karşıma kaç geliyor? 4,32 gram geldi. Yani birinci öncül doğru. İkinci öncülde benim tam çözeltimi ortadan ikiye böldüğümde, yani aşağıda verilen değerleri kırmızı kalemle gösteriyorum. OH iyonları indirgenir. Ben OH iyonlarını indirgerken de şöyle bir tepkime yazıyorum. Oksijen gazı çıkartıyorum ve dışarıya da 4 mol elektron veriyorum. Şimdi ben 0,04 mol gümüşü indirgedim. Kırmızıyla yaptığım işlemlere dikkat edin. Elektronu koydum, gümüşü indirgedim. 0,04 mol gümüşün indirgenebilmesi için devreden 0,04 mol elektron geçmesi lazım. 0,04 mol elektron geçerse zaten katsayıları birbirine eşit. 0,04 mol OH iyonları azalır. Azalan OH iyonlarından 0,04 bölü kabımda 4 litre ise 0,01 molarlık bir azalma var. OH iyonları bu kadar azaldı. O zaman hidrojen iyonları da ne oldu? Bu kadar arttı. İşte son işlemimde ben hidrojen iyonlarının olduğu yere 0,01 yani 10 üzeri eksi 2 yazdığımda pH değerim kaç gelir? 2 gelir.
Peki en son pembe kalemle yaptım. 4'e 1 oranından oksijen gazından da 0,01 mol toplanır. İşte bunun 0,01 molü de 0,224 litredir. Nereden biliyorum? 0,01'i 22,4 ile çarptığımda virgülü unuttum. 0,224 litreye karşılık gelir. Üçüncü öncülde doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkı olur. Sağ tarafta bana saf sodyum hidroksitin bu ufak bir açıklamamız var. Sodyum hidroksitin yukarıda verilen düzenekte gibi elde edebiliyoruz diyor. Tuzlu su elektroliz edildiğinde klor gazı, katotta ise hidrojen gazı açığa çıkar. Çözeltide ise elektroliz devam ettiği sürece sodyum hidroksit derişimi artar. Yani ben klor gazı çıkışı bitene kadar elektroliz devam edilir. Elde edilen çözeltiden su buharlaştırılır ve sodyum hidroksit katısı elde edilir. Yani bu sağ taraftaki görselde sodyum hidroksitin nasıl elde edildiğini bize anlatıyor. Tabii ki bakabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde diye düşünüyorum. Ama benim için ben 76 numaralı örnekte böyle artık elektrokimyayı dergiyle bitirmiş oldum diyorum. O zaman ne diyorum? Bu ünitenin de sonuna geldik. Bu fasikülün de sonuna geldik. 11'i zaten bitirmiştik. Elektroyu bitirdik. Organiği de bitirirsen benle, yani AYT ders anlatım fasiküllerinin tamamını bitirmiş olacaksın. Kendine iyi bak. O zaman organik kimyada görüşmek dileğiyle. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayalım.